Uzun süre bilgisayar kullanmanın baş ağrısı, bulanık görme ve göz kuruması gibi problemlere neden olduğunu belirten uzmanlar, teknolojinin nimetlerinden yararlanırken dikkatli olunması gerektiği uyarısında bulunuyor. Ofis çalışanları, memurlar, bankacılar, borsacılar ve bilgi işlem sorumluları bütün gün bilgisayar ekranına kilitlendikleri için bilgisayar bitkinliği sendromuna yakalandıklarının çoğu kez farkına bile varamıyor. Göz yorgunluğu, baş dönmesi, baş ağrısı, bitkinlik, boyun, sırt ve omuzlarda ağrı gibi şikayetlerle kendini gösteren bu sendrom, akşamları bir de evde oyun oynamanız halinde daha da artıyor. Uzmanlar gözlerinizi rahatlatmanız için şu önerilerde bulunuyor. Monitörünüzü gözleriniz hafifçe aşağıya bakacak şekilde ayarlayın. Uzaktaki bir objeye odaklanarak gözlerinizi dinlendirin. Molalar vermek için çalışma masanızdan ayrılın. Arada bir kırparak gözlerinizin nemlenmesini sağlayın. Amerika Birleşik Devletleri'nde kongre üyelerinin bebek oyuncaklarındaki toksik maddeleri yasaklama girişimleri acı gerçeği gündeme getirdi. Yumuşak plastikten yapılan ördek, diş kaşıma oyuncağı gibi oyuncakların yapıştırılmasında DINP adı verilen bir kimyasal kullanılıyor. Kırılmayan biberonlarda ise BPA adlı toksik bir madde var. Bu ikisi hormon bozukluklarına, kanser hücrelerinin büyümesine neden oluyor. İşte bu nedenle ABD Kongresi üyeleri yıllardır çocuk oyuncaklarında DINP ve BPA maddelerinin kullanımını yasaklamaya çalışıyor.